Aceleci davranmamamız lazım. Kusurlarımıza bol bol tövbe etmemiz lazım. Bu şerefsiz şeytanın adımlarını takip etmememiz lazım. Hocam şerefsiz tabiri biraz ağır değil mi bu şeytan kardeşe? Hiç ağır değil. Olaya vakıfım, ne yaptığımı biliyorum, merak etmeyin. Çok film izledim, ne yaptığımı biliyorum. Bu şeytan şerefsizdir. Meleklerin hocası olan bu şeytan Allah'ın verdiği ilimle Allah'a isyan etmiş ve fitnatın kocası olmuştur. Buradaki fitnat, fitneler demektir. Kız çocuğuna yahut bir kız akrabasına fitnat ismini koymak isteyen birisi oldu mu bilin diye söylüyorum. Son zamanda duyuyorum bu kelimeyi. Fitnat. Öyle isim olur mu ya? Fitneler demek, fitneler. Kur'an'da var hocam fitnat. Kur'an'da var. Kur'an'daki her kelime konulur mu kardeşim? Adam kezban koyuyor. Kezban. Kezban demek yalancı demektir. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Hal böyleyken hala Rabbinizin nimetlerini nasıl yalanlayacaksınız? Kur'an yalancılara kezban der. Bu da kızına Kur'an'da gördüm hocam. Ümit ediyorum ki Allah beni bu isimden dolayı affedecek. Ya kızına yalancı ismini koyuyorsun. İnsan bir manasına bakar. İsim koymak istediğimiz zaman manaya bakacağız. İşte bu adi şeytan Allah'ın verdiği nimetlerle Allah'a isyan etti. Abdullah İbni Abbas Hazretleri meleklerin hocasıydı der onun hakkında. Meleklere ders veriyorken kibriyle insandan üstün olduğunu beyan etti ve ben ondan hayırlıyım dedi. Ene hayrun min dedi. Bir kul da Allah'ın verdiği nimetlerle ona isyan ettiği zaman en az şeytan kadar aşağılık olur. Ne nimet verdi Allah Teala bize? Göz nimetini verdi. Gözlere sahip olan bir kul bu bedava nimetleri aldıktan sonra bu gözlerle Allah'ın yasak ettiği bir varlığa bakarsa şeytan gibi adi olur. Ama şimdi gençler şöyle diyor. Hocam o da çıplak gezmeseydi. Niye bakıyorsun bu kıza kardeşim? Bak kafamızı çevirmemiz lazım. Hocam çıplak geziyor görüyorsun. Bu bende bir hak doğuruyor. Ya ne hakkı? Böyle hak olur mu? Hakim soruyor hırsıza. Niye soydun bu döviz bürosunu? Hakim bey çok parayla oynuyorlardı ondan soydum diyor. Böyle bahane olur mu? Bu bahane ne kadar geçerliyse kıza bakma bahanen de o kadar geçerli olur. O kızın çıplak gezmesi demek senin bakma özgürlüğüne sahip olman anlamına gelmiyor. Çıplak gezen bir kızın manası şu demektir. Ben bir kişinin sahibim olmasını istemiyorum. Ben çok kişinin sahibim olmasını istiyorum. Çok kişiye ait olmak istiyorum. Çok kalpte arzu edilmek istiyorum. Çok akılda fikredilmek, düşünülmek istiyorum. Hayal edilmek istiyorum. Çıplak gezen bir kız bunu haykırarak gezer. İslam çıplaklığı bundan dolayı yasaklamıştır. Sen bir kadınsın, senin sahibin tek bir erkek olacak. İki erkekli bir kadın olmaz. Yedi kocalı hürmüz yok İslam'da. Böyle bir şey yok.
Bir kadının tek kocası vardır. Bir kadının 3 tane kocası müşrikler zamanında vardı. Ayşe anamız anlatıyor. Bir çocuk dünyaya gelirdi o kadından, 3 tane kocası olan kadından. Sonra ihtiyar heyetini toplarlardı. İhtiyar heyeti çocuğun suratına bakar ve babalarının suratına bakardı. Kemik yapılarından karşılaştırma yaparlardı. Hangisinin suratı o bebeğin suratına daha yakınsa onun çocuğu olduğuna hükmederlerdi. Müşrikler zamanında vardı bu. İslam'la beraber her kadına bir koca demektir. Her kadına bir koca. Bir kadının iki kocası olmaz. Bir kadın da sokağa çıktığı anda kendini muhafaza etmekle yükümlüdür. Gözleri kendinden sakındıracak. Gözleri kendisine cezbederse o kadın günaha girmiş demektir. Göz zinası günahı alır. Allah'ın peygamberi şöyle buyurdu. Eller zinakardır. Ayaklar zinakardır. Dil zinakardır. Gözler zinakardır. Kulaklar zinakardır. Ey Allah'ın Resulü, bu nasıl zina? Biz anlamadık. Muhakkak Allah ve Resulü daha iyi bilir, bize açıkla. Ellerin zinası kadın eli tutmaktır. Ayakların zinası yabancı kadına gitmektir. Dilin zinası şehvet konuşmaktır. Kulağın zinası şehvet işitmektir. Gözün zinası kadına bakmaktır. Burnun zinası kadın kokusu almaktır. Koku sürünüp dışarıya çıkan kadınlar. Zaniyesiniz diyor hadis-i şerifte. Zaniye, zina eden kadın demektir. Her ikisi de cehennemdedir buyuruyor başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam. Bir kadın koku sürünüp dışarıya çıkarsa zaniyedir. Koku alan erkek de zanidir. Yani zinakardır. Kim sebep oldu? Olayın merkezine gidin. Bu zina fiiline kim sebep oldu? Kadın sebep oldu. Bir, topuklu ayakkabı giydi. Tak, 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 tak. Yani ben buradayım. Bak sesim geliyor, bak. Topuklarım kalbinize kalbinize girsin. Bana bakın. Bakışlarınızı ve dikkatinizi bana çevirin. Çevirmedi. Adam daldı. Araba sesinden, korna sesinden topukları duymadı. Kokusu var. Bitmiyor ki kadının çekiciliği. Kokuyla cezbediyor. Bir geçiyor 30 metre ileriden, 30 metre ileriden kokusu geliyor. Artık kaç kilo sürdüyse. Kokular da normal koku değil, alkollü koku. Şehveti tahrik edici. Reklamlarla beraber veriyorlar gazı. Bir erkek kokuyu bir sürüyor, 10 tane kadın atlıyor üstüne. Bir kadın kokuyu bir sürüyor, 10 tane erkek atlıyor üstüne. Kadın bunu bir görüyor. 25 yaşına geldim, kimse beni almadı. Ama bu kokuyu sürersem bütün erkekler bana bakar diyor. Ve zaniye oluyor. İslam'ı bilmiyor. Kafasındaki kişisel fantezilere göre hareket ediyor. İslam'a göre hareket etmiyor. Allah Teala bu Müslümanlara hidayet etsin. Bu şerefsiz şeytanın adımlarını takip eden kullardan etmesin. Amin ya mu'in.